Hepinize yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar neydi anne?
Seyir Köşk.
Aynen Seyir Köşk'e geldik. Çünkü hani benim halam İzmir'den geldiği için kahvaltıya geldik. Gelelim dedik burada.
Halanla kim? Halanla kim geldi?
Halamla eniştem geldi. Şimdi burada bir tane şey gördüm. Tam gidecekken burada bir tane ağaç ev gördüm. Şimdi çocuklar gittikten sonra biraz biz çekeriz içine. Çünkü baya baya deneme yaptım. Ses geldi, düşecek gibi oldum. O yüzden şimdi işte insanlar gittikten sonra hemen videoya geçeriz. Hadi bakalım. Gel anne, benim peşimden çek.
Burası ne ya? AğaçEv mi yapmışlar Zeynep? Aa, ben bunu yeni gördüm.
Şuraya dikkat et, kafanla öncelikle. Ya anne şey olsaydı böyle daha iyi olurdu.
Dut var mı acaba?
Dut ağacı bu.
Dut evet, dut ağacı her taraf.
Anne şey olsaydı daha iyi olurdu. Hani belki ağaçlar olmasaydı.
Bence böyle kapalı olması çok hoş olmuş.
İyi olmuş da anne.
Hı.
Yani belki şu bak anne, şu denize doğru olan kısım böyle biraz daha açık olsaydı, budasalardı güzel olurdu.
Küçük bir pencere açar gibi değil mi?
Aynen.
Bak deniz görürdü.
Çok güzel esiyor burası.
Deniz görürdü hem böyle.
Sen böyle kuytu köşeler çok seviyorsun değil mi?
Evet. Mesela geleceğim burada kitap okuyacağım. Yastığını alıp.
Ay ne kadar güzel.
Gel bak şöyle. Oturacağım buraya böyle.
Bakayım.
Kitabımı okuyacağım. Serin serin. Belki yastığını alıp buraya yaslan.
Gidip evden kitabını getireyim mi?
Ya anne. <laughs> Ya adamlar seni götürsün daha yarım saat geri gelelim. Allah'ım. Ama aynen yani birazcık deniz gözüküyor da pencere açsalardı bence iyi olurdu. Budasalardı falan.
Evet, bence de Zeynep doğru söylüyorsun.
Ama
Her taraf çok kapalı yani değil mi?
evet. Şu üstler biraz açılsaydı ve şurası açılsaydı sorun olmazdı ama buralar açık kalabilirdi yani. Kapalı kalabilirdi yani. Ama yine de deniz biraz gözüküyor, hoş. Neyse arkadaşlar benim bu videomda bu kadar oldu. Çünkü kısa bir hani içerim tanıtım yapmak istedim. Bu arada arkadaşlar Darıca'daysanız gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Burası
Burası şimdi seyir köşkün nesi oluyor?
Seyirköy.
Ağaç ev oluyor burası değil mi?
Aynen şey, belediye falan yapmış zaten. Gelmek isterseniz gayet de hoş bir yer yani. Gelebilirsiniz isterseniz. Şimdi ben yavaş yavaş. Anne sen de arkada baka baka <laughs> geliyorsun. Düşersin düşersin diye. Neyse arkadaşlar dediğim gibi videomuzdan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atıp bildirim zilini tüm işaretlemeyi ve beni lütfen sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yüzünüzden gülecek, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Hoşçakalın, öptüm.